Diş protezlerinde güncel teknikleri.
Her hafta Cuma günleri Köroğlu Televizyonu Ana Haber Bülteni'nin hemen ardından izleyicileriyle bir araya gelen 8. Gün adlı programın bu haftaki konusu diş protezleri oldu.
6 yaşında dişi çıkmış bir çocuğun ergenliğe geldiğinde süt dişlerini belirli bir sıraya doğru çekmediğinizde dişlerin geliş sırası değişiyor. Birinci sırada gelecek diş ikinci sırada geliyor. Üçüncü sırada gelecek diş beşinci sırada geliyor. Ve çok değerli olan 3 mm içerisindeki bir boşluğu yanlış çekim sonucunda dişlerde kayma gözüküyor.
Fikret Başar'ın hazırlayıp sunduğu programda diş protezleri, protezlerin hazırlanmasında uygulanan güncel teknikler, teknolojik gelişmeler yardımcı doçent doktor Yusuf Ziya Akpınar tarafından izleyicilere aktarıldı.
Dişler çoğunlukla %80-85 oranında kontak noktası dediğimiz birbirine omuz verdiği, birbirine bitişik olduğu yerlerden çürür. Neden buradan çürüyor? Çünkü temizlenebilir alan hemen hemen yok. Temizlemesi çok zor. Diş ipi kullanma alışkanlığımız da zayıf. Bu nedenle dişlerin birbirine temas ettiği noktalarda diş çürükleri oluyor. Ve dişler belirli bir boyutta olması lazımken diş çürümeleri nedeniyle birbirlerine yanaşıyorlar. Yanaşınca çene içerisindeki bir ark uzunluğu dediğimiz uzunluk var. Bu uzunluğu da kaybettiği için çeneler ya küçük kalıyor ya da boyutunu kaybediyor.
Diş protezlerinde özellikle CAD-CAM cihazıyla tedavi sürecinin oldukça kısaldığını söyleyen Akpınar, cihazın Bolu'da da bulunması gerektiğine dikkat çekti.
Hastadan dişleri ölçü alınıyor. Biz analog sistemlerde işte macun koyup ağzıma ölçüsünü alındı. Bakın burada bir operatör diş hekimi 2-2,5 dakikalık süre içerisinde yapacağı restorasyonun şeklini tasarlıyor. Ve burada CNC makinesinde kullanılacak porselen restorasyon şekillendirilip hasta ağzına takılıyor, yapıştırılıyor. CNC makinesinde 8 dakikada dişi hazırlayıp 20 mikron hassasiyetle hastaya o seansta dişini yerleştirebiliyorsunuz. Hepsini topladığınızda yaklaşık olarak 16 dakikada hastanın dişini ağza koyuyorsunuz.